Herkese yeniden merhabalar. E, malumunuz uzun bir ara oldu ilk iki videodan sonra. E, fakat tabii yılın bombası <laughs> koronavirüs devam ediyor. Ve Amerika'da bazı protestolar da yaşandı. O süreçleri de görmüşsünüzdür. E, biz de tabii hayatımızı kısıtlamak durumunda kalmıştık E, uzun süredir. E, fakat bu süre içerisinde de bir nefes almak adına e, yine önlemler almak şartıyla tabii e, bir gezi yapmaya karar verdik.
Bir road trip yapacağız.
Evet.
Houston'dan Colorado'ya gideceğiz. Birkaç e, istikamette duracağız. Göreceğiz bakalım neler oluyor.
Uzun bir, uzun bir yol olacak ama e, çok fazla insan içine karışmayacağımız, bir de uçak e, kullanmak zorunda kalmayacağımız böyle bir gezi yapmaya karar verdik. E, umarız siz de biz de yine gördüklerimizden memnun kalırız.
Memnun kalırız.
Uh, by the way, uh, after our first two videos, our non-Turkish friends uh, said that they couldn't understand anything about our videos, so they asked for English uh, option. So we decided to add English subtitles for the videos. Unfortunately, we cannot make the whole video in English, uh, but this time I hope they can uh, enjoy it too.
<laughs> Understand.
And thanks to your suggestions, and in this way maybe we can reach more viewers in YouTube. So enjoy. Evet, yol uzun tabi. Birkaç kez böyle duracağız benzin için. Şu an yağmurun olması biraz kötü oldu. E, baktığımızda dün geceye kadar herhangi bir yağmur görünmüyordu ama burada hava biraz tabii çabuk değişiyor. Biraz da bizi yavaşlatıyor.
Evet, ilk durağımıza vardık. Ee, Amarillo şehrindeyiz. Yaklaşık bin kilometre yol geldik. Burası aslında çok büyük bir şehir değil ama e, bildiğimiz Texas kültürünü, Texas ruhunu yansıttığı ile ilgili şeyler okuduk internetten. E, bir de için önünde bulunduğumuz bu restoranı da bulduk. E, değişik farklı bir restoran. Şimdi birazdan bakacağız neler var içeride.
Evet, şimdi bu etin e, burada bir meşhur yanı var. E, yetmiş iki ounce, yani yaklaşık iki kiloya denk geliyormuş bu steak. E, ve eğer bunu bir saat içinde yerse buradaki müşteri ücretsiz. Böyle bir e, kampanyaları var ve rekor dört dakika. dört dakika on sekiz saniyede yiyen bir e, Amerikalı olmuş. Yani içerideki görüntüler hakikaten Texas e, deyince aklımıza gelen simgeleri yansıtıyor. Tabii diğer büyük şehirlerde Houston, Dallas, Austin, San Antonio gibi şehirleri gezmiştik. Yani oralar metropol tabii ki. Burası hakikaten e, Texas'ı hissettirdi bize.
Evet. <laughs> İkinci günden merhabalar. Dünkü yorucu ve uzun yolculuğumuzdan sonra Amarillo'da otelimizde dinlendik ve bugün yeni bir güne başladık.
E, tekrar devam etmeden önce Amarillo'da gezmek istediğimiz iki tane yer vardı. E, bunlardan birincisi e, Palo Duro Kanyon Milli Parkı. E, şimdi oraya geldik. E, E, bu geziye çıkarken aslında niyetimiz e, kanyon gezmekti. Arizona'daki veya Utah'taki kanyonlar internette önümüze çıkmıştı. Fakat tabii koronavirüs yüzünden e, seyahat yasakları var. O eyaletlere gidişimiz biraz daha zor olacaktı. E, ama kanyon görme hevesimizi en azından burası biraz karşıladı. E, bayağı büyük de bir alan. Normalde burada yürüyüş veya bisikletle gidecek parkurlar var. Biz tabii bunu yapamayacağız şu anda. E, seyir tepesine geldik. Açıkçası kanyon görme hevesimizi karşıladı diyebiliriz yani.
Hevesimizi, evet kesinlikle.
Güzelmiş.
Evet, Amarillo'da gelmek istediğimiz son durağa geldik. Ee, burada on tane Cadillac var. Buranın adı Cadillac Ranch. Ee, on tane Cadillac e, toprağa gömülü vaziyette duruyorlar ve insanlar sprey boyalarla bunları boyuyorlar.
Yani herhangi bir esprisi var mı diye biz hani baktık. Tamamen aslında bir sanat çalışmasıymış. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında e, böyle bir şey yapılmış. E, hippie sanatçılar tarafından on tane Cadillac toprağa gömülmüş. O tarihten beri de buraya gelen turistler gelip buraya sprey boyalarla istediklerini yazabiliyorlar. Böyle bir fotoğraf çekiliyorlar.
Evet.
Ufak bir turistik yer olmuş. Yeri gelmişken bir de Amarillo'dan bahsedelim. Ee, eskiden burada Route altmış altı adı verilen çok meşhur bir yol varmış Amerika'da. Ee, yani ülkenin doğusuyla batısı arasında çok kullanılan bir yolmuş. Tabii zaman içerisinde yeni e, yolların yapılmasıyla bu popülerliğini kaybetmiş. Amarillo da aslında bu yol üzerinde olduğu dönem yani popüler bir şehirmiş. Fakat şu an e, küçük bir şehir. Hatta nüfusu iki yüz bin civarında falan ve küçük bir şehir konumunda. E, Amarillo ismini de e, İspanyolca sarı demekmiş Amarillo. E, buradan alıyor. Buradaki bitki örtüsü ve sanırım sarı bir çiçek e, fazla bulunmasından ötürü böyle bir isimle anılmaya başlamış. Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Yani şu arazi, gözün görebildiği her yer bakın. Tamamen bir düzlük. Ve Houston'dan buraya gelirken de yaklaşık bin kilometrelik yolda açıkçası hiçbir tepe, dağ, hiçbir yükselti neredeyse yok. Tamamen böyle dümdüz e, bir, bir yoldan geldik. Evet, birazdan Texas sınırından çıkacağız. Ee, tam sınıra yakın çok küçük bir kasaba var. Oradan yine benzin alıyoruz. New Mexico'ya geçeceğiz. Ee, daha sonra da Colorado'ya doğru devam edeceğiz.
Evet, ikinci günümüzün akşamında Colorado Springs'e geldik. Ee, geceyi burada geçireceğiz. Ee, ve yarın sabah buraya gezeceğiz. Ee, Colorado eyaletine girdikten beri şey değişti. Yani net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Etraf daha bir dağlık oldu. Ee, rakım da çok arttı. Yani şu an yaklaşık bin altı yüz metre falan geldi ki başlangıç noktamız Houston deniz seviyesinden yüz elli metre yüksekte bir şehir. Yani deniz seviyesi diyebiliriz. Ciddi bir rakım farkı var. Hatta saat de değişti bu arada. Buranın saati bir saat Houston'a göre e, geride. Biraz yorucu oldu. E, ama dinleneceğiz ve yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz.